Yani kanka bunu istiyor mu gerçekten? Bunu istiyor mu kanka? Ignite koydum kafasına. <laughs> Ne olur çık, ne olur çık, ne olur çık. Selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ormancı Kışkırtma serisinin bir başka videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Hocam ya.
Hocam.
Şimdi Batu, hazırsan bu adamı redde keseceğiz. Ama önce şuraya bir tane daha box koymamız lazım. Ama Lux orada. Abi onu tuttursaydı bu arada buradan 2 level olup direkt Lux'ı keserdim. Lux bunu çalmak isteyebilir. Şuradan Q'yu attık. Gidiyoruz arkadaşlar. Burayı salacağım. Orada görüş var. Bu adam red başlayacak olabilir. O yüzden direkt red'ine koşacağım. Hazırsanız şuradan şöyle bir SA deyip geldik. Tamam, adam burada değil. Adamı zaten oyun başı kesmiş olduk. Ya Shaco varken box'ları bozmaya çalışıyorlar. O yüzden güzel oldu. Yılbaşında yayın açabilirim ama net değil arkadaşlar. Şu an herhangi bir şekilde belli olan kesin bir planım yok. O yüzden size de çok bir şey diyemiyorum. Ama yayın açarsam haberiniz olur. Şu an Kick'te canlı yayındayım. Arada canlı yayında da video çekiyorum. Kick'e de gelirseniz çok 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 sevinirim. Burada 3 tane kamp almanın bizi level arttırmayacağı çok sıkıntı bir durum. Maalesef burada 3 level olamıyoruz. Ama midden XP çaldık mı? Çalmamışız. O yüzden yine olamadık 3 level. Bir an önce 3 level olup Kha'Zix'i buraya geldiği zaman kesmek istiyorum. Kha'Zix benim red'e gitmez herhalde, bakayım. Aynen red'e gelmiyor. <laughs> YouTube niye gelmiyorsunuz da yazmış. Arkadaşlar Kha'Zix'in flash'ı yok. Kha'Zix'in flash'ının olmadığını biliyoruz. O yüzden ona göre oynamamız lazım. Ama minyonlar beni gösterdi. Kritik vuramadım. Kritik vuramadığım için yattım aşağı. Neyse ya. Bot diye bana mı yazdın? <laughs> Arkadaşlar şu an işte şimdi <laughs> sıçtın kardeşim. He. Kanka şu an beni kesersin. Ama birazdan böyle olmayacak. Gel gel. Gel gel. Gel. Al şu E'yi. Ah be kanka öldün.
Bot. Hayır, Twitch gelmesin. Tamam. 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 Smite'ım olsaydı bu arada kuşları smite atsaydım direkt kesiyordum orada. Buna var ya 15 ölüm yazdım. Sana ölüm getirdim. <laughs> Bekle kardeşim. Arkadaşlar Kha'Zix matchup'ı birazcık zorlu bir matchup. Kha'Zix iyi oynarsa Shaco'yu kesebiliyor. Orada mesela Ignite'ımız yokken arkadan vursak yine almıştık ama talihsizlikler olur. Kha'Zix'in yerini gördük. Şu an Kha'Zix bot lane'de. Bakalım 24 farm var. Scuttle'ı alacak. Scuttle alıp üst ormanına gidecek bu çocuk. Üst ormanda kesebiliriz. 6 levelden sonra biz çok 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 avantajlıyız. Ona bir dikkat edebiliriz. Bir an önce 6 level'e rushlayabiliriz. Ama sağdan soldan kill alıp çocuğu yine kesme operasyonu da yapabiliriz. Öyle de olur yani. Şunun gibi bahsediyorum. Aynen bundan bahsediyordum. Çok güzel XP aldık. Kill'ler erken oyunda inanılmaz tecrübe puanı veriyor. Şu an 6 level'e rushlayacağız. 6 levelden sonra daha rahat keseceğiz çocuğu. Bir an önce bunu alabilir miyim? Buna smite atabilirim. Bak şu an mesela çok hoşuma gitti. Adam gitti ejder aldı. O yüzden bütün üst ormanını ben alacağım. Adam levelde geri kalacak ejder aldığı için. Arkadaşlar ormancı kışkırtma videolarında takım kaybettiği zaman sağa sola da gank atmanız gerekiyor. Öyle bir sıkıntı var. Twitch'i görüyoruz mesela orada ama. Twitch'i orada görüyoruz ama. Buraya gelir mi, beni mi arıyor yoksa? Burada. Gizli gizli. Gir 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 gir. Vur ona vur. Nice. Çık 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 çık. Tamam çok güzel. Kibir bitiyor mu? Çok az kaldı kibire. 6 level olsaydım direkt Kha'Zix'in redine koşardım bu arada. 6 level olamadığım için redine koşamıyorum şu an. Bunu alıp 6 level olup direkt redine koşacağız. 10 saniye sonra hiçlik kurtçuğu çıkacak. Hiçlik kurtçuğunda adamı yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü redini aldı. Şuradaki iki kampı çıkacak. Ona göre bir oyun yaparız. Mid lane'de de Twitch'i görüyoruz ama Twitch'le uğraşmak istemiyorum ya. Twitch'le uğraşmayı hiç istemiyorum. Bu arada videoya like atarsanız da çok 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 müteşekkir olurum efendim. Bu videoyu hatırlattık mı bilmiyorum. Şuradan gizli gizli gidelim. Geldim şöyle. Şuraya bir tane W. Abi Kha'Zix bot lane'de. Abi ittirmese sanki alıyordu bu arada çocuğu. He sen bunu almadın. Tamam. Okey. Okey. Şu an redini almaya gelecek. Oradan hiçlik kurtçuklarına gelecek. Bu çocuk objektif seviyor. Bu çocuk objektif seviyor abi. Bunu her kestiğimizde bot yazacağız bu arada. Patlangıcı kırmak istemiyorum. Hazır mısınız? R'ye direkt basacağız. Nice. Bot. <laughs> Nice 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 nice. <laughs> Loser. Gül öyle gül. Ya arkadaşlar ben böyle...
Yani böyle videolarda tam bir şey diyecektim. Cümleyi kuramadım ama. Böyle videolarda adama erken oyunda ölünce mutlu oluyorum. Ama bu çocuk ona ölmezse güzel. Aa bir dakika, Zyra da gelmiş. Tam o da öldü ya. Burayı yapacak bir şey yok. Tam base atarken chat'e baktık anasını satayım. İçimizden geçildi. Bu adam kurtçuk alacak mı? Aynen kurtçuk alıyor. Tamam koştuk kurtçuğa. Erken oyunda öldüğünüz zaman normalde yazmayacak adamlar yazabiliyor. Senelerdir artık video çektiğim için bunu da tecrübe ettim abi. O adam normalde hiç konuşmazdı. Ama konuşası geldi. Şu an midde çok fena bir free kill var. Farkındayım. Ama free kill ile ilgilenmiyorum abi. Direkt Kha'Zix'in kendisiyle ilgileniyorum. Kha'Zix'i kesmek çok çok daha worth. Bastı gitti değil mi? Tamam. <laughs> Tam smite'ın varsa al onu. Benim objektifle bir işim yok. Öldün kanka. Okey. Okey. Hayır. Mal. Bot. <laughs> Mal ya. Oğlum çok yakındı lan. Çok yakındı. Neyse. Mal yazacağım ama bot yazdım. Ayağıma kramp girdi ya. Mal. Bot. <laughs> Yayınlar Gökay abi. Hoş geldin canım benim. Arkadaşlar bu arada normalde doğru olanı söyleyeyim size. Bot lane'e gank atmam lazım şu an. Normalde doğru olan o. Tam Kha'Zix iyi hoş bir şekilde kesiyoruz da geldim. Güzel flash. Buraya bir W koyma işi burası. Ya bot lane'in shutdown'unu alırsam çünkü Kha'Zix'e çok daha fena tek atacağım. Ne olur beni sal. Oğlum ignite falan atıyorsunuz. Siz nasıl manyaksınız ya? Aha abi. Abi kaç kaç kaç. Geldim geldim. Ne olur. Çok istiyorum gitmeyi de. Biz mal olduk. <laughs> Tek attı adam. E'yi atamadım. Aa! Şimdi o da bize yazacak. Ucu ucuna kesemedik bu arada. Gerçekten ucu ucuna. Elimden çıksa. Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Of. Gözümün önünde 700 gold gitti ya. Gözümün önünde gitti. Gözümün önünde gitti 700 gold ya.
Neyse halledeceğiz, halledeceğiz. Moral bozmayalım. Neleri halletmedik ki? O shutdown'u alsaydım bambaşka şeyler yapıyor olabilirdik şu an. Şuradan şunu aldım. Abi buraya Lux geliyor ki. NPC. <laughs> Let's go, let's go. Toksik ilişki örneğini size şu anda canlı kanlı gösteriyorum. Blue buff'a baktım. Alamete geldim. Alameti de aldım. Enayi alameti. NPC alameti. Of! Of! Enayi alameti de ayrı bir tatlı oluyormuş. Şöyle bir bilgilendirme geçtik. Devam. <laughs> Güzeldi, güzeldi. Burası çok iyiydi. Burası harbi çok iyiydi bu arada. Eline sağlık abi. Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim. Öldüm. Abi bir şey soracağım. Bu nasıl bir oyun? Buraya atlar mı? Gel oğlum Kha'Zix. Hadi oğlum, kuş kampım var. Hadi oğlum. Gelmeyeceğim mi? O zaman mide. Aa, enayi seni, enayi seni, enayi seni. Yala, yala oğlum yala. Yala. NPC. Ejder, ejder. Ucube herif. Kes lan. NPC. Bana içerik çıkarttı adam, farkında mısınız? Her kestiğimde NPC diyorum, içeriği çıktı bana. Şuradan alev ejderini aldım. Kanka ya bu bakın ya Vayne, sana yemin ediyorum güzel şeyler söylerim de söylemek istemiyorum. Adam ikidir Lux'ın shutdown'ını ne demekse elimin önünden alıyor ya. Elimin önünden alıyor o shutdown'ı. Onu da alsaydın birazcık bozuşabilirdik. Zyra burada mı? Ölmeyeceğim değil mi kanka?
Vurma artık. Ne olur vurma. Şuna şuna. Şuna şuna. Vur. Morgana TP mi attı? <laughs> Ben mi yanlış gördüm? Evet, TP atmış. <laughs> Neden TP var? O da güzel soru arkadaşlar. 0-8 adam, çok da sorgulamamak lazım sanki. Aynen, çok sorgulamamak lazımmış. Not alın, ejder aldı. Tabi efendim. Şöyle bir vuralım bir tur şuraya. Şak. Q'mu atmak istemiyorum. Ben Q'mu atarsam kesin birisi gelir. Tamam, bunu aldık. Peki tier 2 alırım. Buradan tier 2 alabilir miyiz? Asıl soru bu. Buradan bir de tier 2 alırsam var ya, tek base'de ebedi biter neredeyse. Alamıyorum. Yapma. Çok güzel oynadı çocuk. Düz vuruş vurdurmadı. Enti. Kha'Zix'i keselim ya. Bak tipe bak. Kanka o ne ya? O ne kanka? Kha'Zix. Aha. Bot. <laughs> Lan. NPC. NPC. Tam yazı yazıyordum. O sırada Lux'ın skillini yedim de. Neyse, güzeldi güzeldi. <laughs> Oğlum tahsildar alınca ucundan canları kalmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yanlış düşünüyorsunuz. Tahsildardan çok daha fazla bir hasar artışı veriyor şu an aldığımız eşyalar. Yani siz şey gibi düşünüyorsunuz. Aa, tahsildar olsaydı orada ölürdü. Tamam da fani hatıratı olmasaydı biz o kadar vuramazdık. Yani fani hatıratının verdiği zırh deşme zaten çarın direkt hasarını uçuruyor. O yüzden öyle düşünmeyin yani. O kadar vuramayacaktık. Öyle bir tahsildarın canına indiremezdik yani. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Gel. Gel gel. Nereye kaçıyorsun la? Üf, kanka yeter ya. Yani Lux'ı... Şimdi Lux'a sövsem sıkıntı. Sövmesem de sıkıntı. Adam satıyor. Kim yazıyor bunu? Yasuo. Anladım kardeşim. 4 kill'in var. Adam satıyor oldu. Bu arada one shot'ın one shot'ını atacağım o çocuğa. Sadece doğru zamanı bekliyorum. He, sen tier 2 istiyorsun. Tamam.
Oğlum çocuk ne oynadı lan? Çocuk ne oynuyor oğlum Yone'yi? Üf. Arkadaşlar mesela böyle adamlar takımınıza geldiği zaman muteleyin geçin, çok bir şey yazmayın. Bir tane Drake var yazıyor. Adamın kill katkısı 5 oyunda. Mesela neden bir tane Drake olabilir? Hiçbir Drake fight'ında biz seni gördük mü? Ben oyunumda Yasuo olduğunu yeni görüyorum. Oğlum bu ne? Oğlum oyun gitti la. Şş, takım. Takım oyun gitti oyun. Kha'Zix orada. Abi ne yapacağız ki burada? Şş. Burası çok çetrefilli. Tamam bozduk. Okey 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 okey. Bekle bekle bekle. Bende kal. Bende kal. Tamam. Nice. Yine buraya kadarı. <laughs> Oğlum 3 kere de bu çocuğun buraya kadarı beyinde kaldı. <laughs> Muhtemelen ölürüm ya. He sen bir de bir dakika. Denesek. BOT. Ye. <laughs> Güzel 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 güzel. Sakin ol, bende kal. Bende kal. Bende kal. Beni niye işaretliyorsunuz? Hani ben de karşı ormancıyı kestim. Hem Morgana teleport atıyorum diye işaretliyormuş. Oğlum ben o kadar anlamıyorum ki. Morgana'cığım bana yazdı. Senin gibi büyük resmi göremedim. Bu arada gecenin kıyısı almamız lazım arkadaşlar. 11 kere kesmişiz. 15 dedik ya. Bir 4 kere daha kesmemiz lazım bizim bu çocuğu. Aha. Üf kanka. Gerçekten yordu. 40 saniye var. 40 saniye var. Morgana Q atsana canım. Morgana anca teleport atıyor. Onu da daha hızlı ölmek için yapıyor. Ama canı sağ olsun diyebiliriz diye düşünüyorum. Çok serisinden şuna bir girdim ama. Oğlum oluk oluk vuruyorum bu arada. Kibir yüklerini aldım ya. Kibir yüklerini aldığım için normal vurmuyorum.
Nice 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 nice. Hemen base, hemen base. Şuna. Çok seri, çok seri. Ama burada bir yerde pustularsa oyunun biter. Nice. Q Q Q. Q'ya bir saniye vardı. Vur lan. Bir şey soracağım. Yasuo base mi attı? Oğlum Yasuo base mi attı? Ejder varken hepsi orada. İnanılmaz. Evet. Morgana. Vayne. Plays'ler çok iyi. Yasuo. Yasuo'dan bir Q. Oğlum siz gerçekten sıkıntılı adamlarsınız. Sattı bu arada Kha'Zix. Satmadı mı? Evet. Oy Yasuo. Yasuo. Hadi. Ya oğlum. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Geldim. Ne olur yetişebileyim ya. Yetişemeyeceğim ki. Yetişemeyeceğim ki. Koş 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 koş. Oğlum yetişemedim. Yetişemedim. Enti. Öldüm ki. <laughs> Abi yayına ekleyin bunları. Ya arkadaşlar. Yani smite'ım yok. Koşa koşa vurdum. Kritikte kalacaksa kalacaktı yani. Orası yapabileceğim bir şey yok yani. Ben de üzgünüm. Alev ruhu, hani alev ruhu umurumda değil. Ben yüzdesel olarak daha fazla AD alalım derdindeyim. 0-16 adamla oyun oynuyoruz. Yani anladınız mı? 0-16 adamla oyun oynuyoruz yani. Yat. Takımda insan yok ki. Ben ne yapabilirim yani? Ha, bu maçı kazanacağım. Ve çok eğlenceli bir maç. Bunu her türlü paylaşırım. Ama takımda insan olmadığı gerçeğini değiştirmiyor bu. 31 kill katkım var şu anda. Bu adamın 10 kill katkısı var ama Shaco hiç bir şeye yaramıyorsun diyor mesela. Anladınız mı? Bundan bahsediyorum. Takımda kill katkısı 10'dan fazla adam yok. 0-16-8 bir supportumuz var. Zhonya almadan alt eşyasına gitmiş. Bak Yasuo yine yattı aşağıya. Biz neyse Kha'Zix'i keseceğiz de adamların pikleri çok sıkıntı ya. Sıkıntı kardeşim ya. Bu arada kesemem bunu. Oha kanka! Randuin mi var onda? Yok, Randuin de yok. Tamam. Orası orayı ittiriyor.
Şuradan bir Tiamat'tan asist almam lazım. Tamam, kibir yüküm geldi. Kha'Zix. Kha'Zix'in üstünde gecenin kıyısı olmasa dönüp tekleyeceğim de. Gecenin kıyısı çok bozuyor arkadaşlar. Neyse aldık da öldük işte. Çünkü yanımda hiçbir zaman takım arkadaşım yok. Wave'i alabileyim bari diyecektim. NT güzel. Şöyle bir daha bir bot yazalım. Şimdi Zyra ayrı sıkıntı, Kha'Zix ayrı sıkıntı. Şu bir tarayıcı bastım. Kanka kaçıyorsun sen. Yasuo göster oyunculuğunu. Bot. <laughs> Güzel. Güzel. Bot. Abi ben şu Lux'ı bir kesmek istiyorum ya. Lux'cığım bir gel. Nice. Ya sigarayı elime alamıyorum ya. <laughs> Yayında o arada içiyoruz arkadaşlar, o yüzden duman geldiyse kamu spotu siz içmeyin ama onun kusuruna da bakmayın yani. Abi saman yoluna dönmüş yazacaksınız biliyorum. Bot. <laughs> Nice. Abi bu maçın bitmesi lazım artık. Of. Of. Abi o böceklerin vuruşunun almaması lazım bence Banshee'yi ya. Aynen kanka. Aynen kanka. Aynen kanka. Aynen. Aynen. Neco Neco vur. Neco keser ki onu. Neco? Neco! Neco! <laughs> Kha'Zix. NPC LP'si de ayrı ayrı datlı oluyormuş. Oh oh. Support gap mi? Support gap mi? Support gap. 0.17 support diff. Aha bir daha. Yat oğlum. Yat. Aa, işte bu. İşte bu arkadaşlar. 2000 like. 2000 like bu videonun hakkı. Tam şu anda bak. Tam. Shaco hiçbir işe yaramadın. <laughs> 20K vurmuş 40 dakikalık oyunda. Dostlar bu videolukta bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Yılbaşı çekilişimiz var. Mayapin sponsorluğunda aşağıya onu koyacağım. Ona da gidip katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yemek yerken izleyenler afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kick'e de bekleniyorsunuz. Bay bay.